Avusturya'da bakım hizmetleriyle ilgili önemli değişiklikler 2025 itibarıyla yürürlüğe girecek. Bakım parası ve yakınlarına bakan kişilere ödenen bakım bonuslarında yapılacak artış, yaklaşık 470 bin kişiyi kapsayacak. Enflasyona uyum sağlamak amacıyla bakım parası oranları %4,6 oranında artırılacak ve bu artışla birlikte gelir vergisi ve sağlık sigortası kesintilerinden muaf tutulan yeni ödeme miktarları uygulanacak. 2025 yılı itibarıyla 65 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlar için aylık 200,80 euro, 95 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlar için 370,30 euro ödeme yapılacak. 120 saatten fazla bakım ihtiyacı durumunda 577 euro, 160 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlar içinse 865,20 euro ödenecek. Olağanüstü bakım gereksinimi olan bireyler için ödeme miktarı 1175 euroya çıkarılırken, sürekli bakıcı gerektiren durumlarda bu tutar 1641,20 euro olacak. Ekstrem bakım gereksinimi olanlar için ise ödeme miktarı 2156,60 euro olarak belirlendi.